İşin kötü tarafı ise şu, biz sizin orada D N A'larınızı toplamak zorunda değil. Genelde serbest ağırlıklarda olur ve dumbbell'larda özellikle. İnsan olma adına bir adım olarak düşünün ve yapmayın. Hepinize merhabalar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Umarım videolardan zevk alıyorsunuzdur. Bugünkü konumuz spora başlayanlar için olacak. Her hafta böyle bir konu belirleyip aslında bundan yürümeye istiyorum. Tabii ki pandemi bitene kadar böyle. Daha sonra pandemiden sonra tabii ki gezeceğiz, tozacağız. Böyle bir arka plan hazırladım. Umarım hoşunuza gitmiştir ve bunun arka planı nasıl hazırlandığını görmek istiyorsanız Instagram'ımı takip edebilirsiniz. Instagram Mert İçdem. Şurada bir yerde çıksın. Instagram'dan takip edebilirsiniz dediğim gibi. Instagram'a Reels koymaya başladım. Artık TikTok'tan da beni takip edebilirsiniz. TikTok'a da atıyorum Reels, koyduğum Reels'ları TikTok'a da aktarıyorum. Ee, pek aktif değilim ama aktif olmaya çalışıyorum diyelim. Neyse. Spora başlayanlar için küçük ufak tavsiyelerim olacak. Fakat bunlar kendi gördüğüm ve kendimin, yani benim sevmediğim ve genelde topluluğun da sevmediğini gördüğüm şeyler olacak. Ee, biliyorum ki şu an yaza doğru birçok insan spor salonuna yazılıyor ki kendi spor salonumdan biliyorum. Normalde gelen kişi sayısı otuz iken şu an yüz yüz elli kişi geliyor, yani gördüğüm kişi sayısı değişmesi oranı bu şekilde aslında. O yüzden size birkaç tavsiye vereceğim. Yeni başlayan çok fazla arkadaş var, <laughs> bunu biliyorum. O yüzden umarım videoyu beğenirsiniz. Abone olmayı da unutmayın bu arada. Şu an kanal güzel gidiyor. Pazartesi ve perşembe günleri saat on yedide videolarımız var. Bunları da abone olup çana basarak kaçırmayabilirsiniz. Evet, ilk önce bahsedeceğim konu kesinlikle spora başladığınız zaman fitness, işte bodybuilding, crossfit, powerlifting, yani hiç fark etmez. Her, hangi sporu yapıyorsanız yapın, kesinlikle yaptığınız hareketi doğru yapın. İlk öncelikle yaptığınız hareketi doğru yapın çünkü birincisi dışarıdan çok komik duruyor yanlış yapılan hareketler. Hani tonlarca örne- örneği var. Hatta Instagram'da bir sürü düşer önünüze eğer sporla alakalı bir şey aratıyorsanız veya sporla ilgili bir şeyler beğendiyseniz. Ee, ve hani bu işin komik tarafı aslında. İşin kötü tarafı ise şu, sakatlanabilirsiniz ve sakatlanma olasılığınız da yüksek oluyor yanlış yapılan hareketlerde. Ki mesela en güncel olarak benim gösterebileceğim bir örnek olan deadlift hareketi. Deadlift hareketi üç aşamadan oluşuyor. Yani bunu ben anlatmayayım. İsterseniz e, gidin herhangi bir spor kanalından izleyin. Fakat e, deadlift'te belini sıkamayan mı dersiniz? İşte ağırlığı yanlış alanlar mı dersiniz ki ben de bunu başlangıçta yapıyordum. Daha sonradan düzelttim. Fakat dediğim gibi hareketleri olabildiğince doğru yapmaya, mükemmel yapmaya çalışın. Ne kadar ağırlık kaldırdığınız önemli değil, ne kadar doğru yaptığınız önemli. O yüzden ilk başta hareketi düzgünce bir formuna oturtturun. Daha sonra zaten ağırlıklarınız artacaktır.
İkinci bahsedeceğim konu ise aslında benim çok fazla sinirimi bozan ve e, aşırı böyle dikkatimi çeken bir olay. Arkadaşlar, spor salonunda eğer bir makineyi, bir barı, bir bench'i, bir rack'i kullanıyorsanız, herhangi bir şekilde bir şey kullanıyorsanız eğer kesinlikle ter havlusu kullanın lütfen. Yani birçok arkadaş kullanmıyor, diyor ki yani ben zaten terlemiyorum diye kullanmıyor. Fakat hani biz sizin orada D N A'larınızı toplamak zorunda değiliz veya herhangi başka birisi sizin D N A'nızı oradan toplamak zorunda değil. Ter havlusu kullanın, çok zor bir şey değil cidden, hani beş liraya da on liraya da alabileceğiniz güzel bir ter havluları var yani, alın, kullanın. Hatta iki üç tane alın ki hani böyle yıkamalı dönüşümlü kullanabilin. Alacağınız tek şey elinizde gezdiriyorsunuz ve kullandığınız makineye onu seriyorsunuz. Ki pandemiden dolayı şu an insanlar biraz daha dikkatli ama hala ve hala ter havlusu kullanmayan, işte D N A'sını o bench'e bırakan veya kullandığı o makineye bırakan birçok insan var ve çok sinir bozucu. Cidden hani oraya boşuna zaten yazmıyorlar işte ter havlusu kullanın diye. Ee, ikinci konu <laughs> buydu. Umarım kullanırsınız yani, kullanın. Beyniniz varsa kullanırsınız. <clears throat> Evet, üçüncü o bir diğer konu ise arkadaşlar, arkadaşlar diyeceğim bu videoyu çok. Çünkü ben sinir olduğum bir şeyi anlatırken biraz böyle hani daha fazla sinirlenen insanlardanım. Bir şeyi anlatırken hani onu yaşıyorum, yaşayarak anlatıyorum. O yüzden e, kusura bakmayın eğer tekrar ediyorsam. Üçüncü konumuz ise şu. Hani bir şey kullanıyorsanız ve ağırlık taktıysanız ona. Mesela bu bench press'te kullandığınız bar olur. Genelde serbest ağırlıklarda olur ve dumbbell'larda özellikle. Bir şeyi kullanıyorsanız birincisi o şeyi aldığınız gibi, mesela bomboşsa o bar, bomboş bir şekilde bırakın. Hani işiniz bittiği zaman ağırlıkları üstünde bırakmayın. İnsanlar oraya gelip sizin taktığınız ağırlıkları sökmek zorunda değil veya işte insanlar orada işte birisi çalışıyor mu çalışmıyor mu çelişkisine düşmek zorunda değil. Bitti mi işiniz? Çıkarın ağırlıkları ki oranın boş olduğu da belli olsun. İkinci olarak da ağırlıkları yüksekten bırakmayın. Bunu çok fazla yapan var ve hani bunu şey sanıyorlar herhalde. Bu arada ışık arttı. Şey sanıyorlar herhalde. Havalı bir şey sanıyorlar herhalde. Bilmiyorum yani. Çok saçma geliyor bana. Çünkü abi ağırlığı adam bu seviyeden bırakıyor yani yarısından belli hiza, bel hizasından ağırlığı yere atıyor. Pat küt ses çekiyor. Hani gerek var mı? Biraz eğil, ağırlığı yere bırak ve bu cidden aşırı itici bir durum. Artı bu bazı salonlardan kovulmanıza bile sebep olacak bir durum ki McFit gibi birçok salonda çok takılmayan bir olay ama hani siz bunu insani kurallar içerisinde hani insan olma adına bir adım olarak düşünün ve yapmayın. Dördüncü konuysa şu, bu cidden yani tavsiye olarak vereceğim bir şey. Herhangi bir şekilde karışabileceğim veya engelleyebileceğim bir durum değil ama kendi tavsiyem olarak söyleyeceğim bir şey.
Fazla ağırlık girmeyin. Hani kaldırabildiğinizden fazla ağırlık girmeyin. Çünkü bu sefer hem sakatlanma riskiniz artıyor, hem hareketin formunu bozuyorsunuz, hem de yaptığınız şey aslında belki de size zarar veriyor. Boşuna fazla ağırlık girmeyin. Mesela bunun en iyi örneği Ryan, Ryan Crowley olması lazım. Geçen videoda da bahsettiğim adam, yani buna en büyük örnek. Normalde yüz seksen kilo bench yaparken bir de normal yaptığı şekil bu şekil. Diğer yani sırf yanında birisi var diye gaza gelip iki yüz yirmi kiloya çıkıyor. Buradan böyle açarak yapıyor ve buradaki biliyorsunuz kas kop, kopması gibi bir şey, olay yaşıyor. O yüzden hani bu tarz bir şey yapmayın. Hani hem kendi sağlığınız açısından hem de dediğim gibi hareketin formunu bozuyorsunuz ve alabileceğiniz verimden daha az bir verim alıyorsunuz. Evet, bir diğer konu ise şu. Arkadaşlar bunu çok fazla yaşıyorum aslında ama bir aleti kullanmadan önce bir etrafınızda bir on saniye, beş saniye bir bakın hani. Bir bakın hani o aletin önüne geldiğiniz zaman acaba birisi onu kullanıyor da set arasındadır adam, oturup dinleniyordur bir yerde. Bakıyordur etraf, yani şey ne bileyim veya telefondan önemli bir mesaj gelmiştir, ona cevap veriyordur. Siz gelip aleti işte direkt atıyorum üstündeki ağırlıkları almanız veya atıyorum ip takılı alette onu barla değiştirmeniz vesaire falan hoş şeyler değil. Hem hani kendiniz boş boşuna uğraşıyorsunuz hem de ne bileyim bunun bir kuralı var, yani saygıdır bu. İnsanların sinirini bozmanıza gerek yok. Evet, bir diğer konuysa arkadaşlar lütfen eğer ki salonlar şu an kalabalık bence gayet, bizim salon en azından. Kalabalıksa, ki kalabalık olmadığı takdirde de bence böyle yapın. Bir alette atıyorum adam yani çok kullanılan bir sırt çekme aletine giriyor ve e, sırta çekiş aletine giriyor pardon. Ve bir set yapıyor. Geliyorsun diyorsun ki hani ne kadar, kaç setim var? Atıyorum dört set diyor sana. Ama o dört seti mesela nasıl yapmasını beklersin? İşte atıyorum bir dakika dinlenerek, maksimum iki dakika dinlenerek o sete tekrar girip yapmasını beklersin. Geçiyor bir köşede telefonla oynuyor, oturuyor telefonla oynuyor, telefona bakıyor ama görmez beş dakika böyle bekliyor. Hani sanki orada demişsin ki sen bu gülleyi kaldırabilir misin? üç yüz yirmi kilo ağırlığındaki bu gülleyi kaldırabilir misin? Ve o da motivasyon bulmaya çalışıyor telefondan. Nasıl kaldırırım? Kaldırabilir miyim? Aa, ağır sağlam video atmış. Kaldırırsın. Kaldırırım inşallah falan yapıyor. Yani saçma yani abi. Birisi sana bir de başında beklediğin birisi varsa, yani başında birisi bekliyorsa Ee, o daha sinir bozucu bir durum. Bu arada kesinlikle birinin başında beklemeyin. Bunu ayrı bir madde söyleyecektim ama başında birisi bekliyorsa daha böyle şey olursun. Hani seri olursun. Ulan millet de spor yapıyor. Hani yer işgal etmeyeyim. Hani milletin zamanını çalmayayım. En önemli şey zaman falan filan diye düşünmesi lazım. Ama görmez o kadar rahat ki ee, kimse kim yoksa yok yani. Resmen. Neyse, bir sonraki <laughs> maddeye geçelim. Evet, bir sonraki madde ise şu. Birisine eğer beraber çalışmayı teklif ediyorsanız aranızda kaç kilo fark olduğunu bir önce anlayın. Eğer aranızdaki fark azsa çıkarıp takma işlemlerini, kiloyu çıkarıp takma işlemlerini siz yapmaya özen gösterin. O çalışan kişiye yap, yaptırmamaya çalışın. Zaten insanlar genelde tamam ben de yardım ederim diyorlar ama siz genel yine de hani oraya sonradan onun hani set arasına girdiğiniz için aslında bunu nezaketen sizin yapmanız lazım. Ama eğer tabii aranızda çok fark varsa, atıyorum siz yüz elli kilo squat gireceksiniz ve o kişiye altmış kilo squat giriyor. O zaman beraber hani araya girip ağırlık tak tak çıkar çıkar zaman kaybı yapmak yerine bekleyin, setini bitirsin. Siz orada biraz daha ısının. Ne bileyim hani ısınmak lazım <laughs> yani. Biraz daha ısının. Daha sonra onun seti bittiğinde ise siz girersiniz. Yani arada yüksek ağırlıklar varsa bunu yapmayın. Arkadaşlar spor yapmadan önce ne yapıyorsanız yapın. Crossfit olsun, fitness olsun, bodybuilding olsun, powerlifting olsun. Kesinlikle esneyin. Kesinlikle ısının. Çünkü birçok kişi görüyorum, benden küçük arkadaşlar olsun, benim yaşıtlarım olsun, benden büyük insanlar olsun. Birçok kişi ısınmadan spor yapıyor. Hatta ısınmayı bırakın hani şey bile yapmıyor. Şey ısınma hareketlerini boş verdim. Kardiyo bile yapmıyor. Kardiyo bile yapmadan giriyor direkt ağırlıklarla kendi e, kaslarını zorluyor. Birincisi bu sizin sakatlanmanıza en büyük etkenlerden birisi. Ki e, benim diz olayımı hatırlıyorsanızdır, beni izliyorsanız eğer diz olayımı hatırlıyorsunuzdur. Diz olayım mesela benim yeterince esnemediğim ve ısınmadığım için olan bir olay. E, ve tabii bu söylediklerimden kendi ağırlıklarımdan daha fazla girmeme, girdiğim için, kendimi zorladığım için olan bir olay aslında. Bunların hepsi birleşince size sakatlığı getiriyor. O yüzden sakatlanmamak için kesinlikle ısının. Yani birçok insan ısınmıyor. Görüyoruz yani e, spor salonlarında. Isınmak önemli. Esneyin, ısının ve bunun için YouTube'da tonlarca video var. Hani inanamayacağınız kadar tonlarca video var. Ve atıyorum ne sırt yapacaksınız o gün. Bodybuilder'sınız diyelim ve split şeklinde çalışıyorsunuz. Sırt yapacaksınız. Sırt için ısının yani bir beş dakika ısının en azından. Ve onun ne kadar etki ettiğini göreceksiniz. Zaten antrenmanlarınızda bile etki eden bir şey bu. O yüzden ilk önce ısının diyorum. Ondan sonra sporunuzu yapın ki sakatlanmayın, sakatlanmayı önleyin.
Bu da diğer önerilerimden birisiydi. Evet, videomuz aslında burada bitecek fakat e, size küçük bir bilgilendirme yapacağım. Bu da kanalımı izleyenler için aslında. E, benim bir küçük serim vardı, Değişim Challenge, hatırlarsınız belki ve orada Shredded Brothers'ın e, yarışmasına katıldığımı ve o yüzden de Split Bodybuilder antrenmanı yaptığımı söylemiştim. Onların verdiği programla. Fakat e, bu iki hafta kadar <laughs> sürebildi. Yani ben e, ağırlıklarla çalışmayı seven birisi olarak, powerlifting tarzında çalışmayı seven birisi olarak bu programı iki hafta dayanabildim ve artık hani şöyle oldum bu hafta, gitmek istemiyorum demeye başladım. Hani spora gitmek istemiyorum ya dedim. Hani bugün spora gitmek istemiyorum. Bu yüzden ol, böyle olduğu için, böyle beni kötü etkilediği için Shredded Brothers'ın programını bıraktım ve kendi eski powerlifting güçlenme programıma geçtim. Tekrar ona başladım. Hatta bugün yüz altmış çarpı dört, üç set, dört set ya da dört set squat, e, squat diyorum, deadlift yaptım. Ve hani <laughs> kendimi yine aşırı iyi hissediyorum. Çünkü e, bilmiyorum, deadlift, squat, bench press fark etmez. Yani bu üç harekette yüksek ağırlıklarda girdiğim zaman veya bu üç hareketi de bırakın, normal bir şeyde yüksek ağırlıkta oynadığım zaman, ben oynama tabirini kullanıyorum, çok hoşuma gidiyor. O yüzden de e, şu an öyle çalışmaya devam ettim. Yarışmaya devam edeceğim fakat hani bir derece yapmayı beklemiyorum şu an. Hani ne bileyim ilk beşe girmek, ilk üçe girmek gibi bir derece yapmayı beklemiyorum. Çünkü e, dediğim gibi ben powerlifting tarzında çalışacağım ve bu çalışma tarzı sizi daha çok parçalamıyor yani. Parçalanmanızı sağlamıyor da daha çok güçlenmenizi, kaslarınızın altını doldurmayı sağlıyor diyeyim. E, o yüzden hani küçük kısa bir zamanda yüksek bir değişim bekleyemeyiz. Uzun zamanda güzel değişimler görürüz, kalıcı değişimler görürüz diye düşünüyorum. Bunu da bilgilendirmek istedim. Hani beni takip edenler, eğer serimi takip eden varsa spor serimi, onlar için bu küçük bir şey altyazı geçeyim dedim. Bu kadardı. Öncelikle kanalıma abone olup videoya like atmayı ve bunu ezberlediğim için artık ezberden söylüyorum. Kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın efendim. Benim için çok önemli. Artı yorumlar, yorum yazarsanız videonun daha çok önerilmesini sağlarsınız. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Hatta isterseniz tartışalım yorumlarda. Daha fazla bir tipleme biliyorsanız spor salonlarında bunları da tartışabiliriz. Çünkü benim bu ilk aklıma gelenlerdi ve hiçbir kağıt kalem olmadan, ki burada başka şeyler yazıyor, video fikirlerim var. Hiçbir kağıt kalem olmadan bunları yaptım. Artı beni Instagram'dan ve e, TikTok'tan takip etmeyi unutmayın. Instagram daha önemli ama TikTok çok da takip etmeseniz olur. Onu pasif kullanıyorum. Ama Instagram'da artık aktif olarak hem Reels paylaşmaya başlayacağım hem de fotoğraf paylaşmaya başlayacağım. Oradan beni takip edebilirsiniz. Bir sonraki video pazartesi. Bu perşembe yayınlanmış olması lazım ki yetiştiririm umarım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.